Merhabalar. Duru'cum sen de herkese merhaba diyecek misin?
Herkese merhabalar.
Evet, e, bugün Duru'nun Meral ablası ona çok sevdiği, uzun zamandır istediği şu şekilde bebekli mutfak takımını almış. E, çiçek sepetinden de bize göndermiş. Şimdi Duru sabırsızlıkla onu açmak istiyor. E, biz de hemen bir videosunu alalım dedik. Uzun zamandır istediği bir mutfak takımıydı çünkü. Duru'cum açalım mı şimdi fıstığım birlikte?
Hı hı.
Ama şöyle bir bakalım öncelikle ne varmış. Eklem yerlerinden oynar bebeğimiz var. Bebeğimizi tanıt fıstığım. Kolları, bacakları değil mi? Oynayan bebeği var içinde bu setin.
Hı hı.
Sonra buzdolabı var. Şurada bak, buzdolabını gösterebilirsin Duru'cum. Buradaki buzdolabı, onu açacağız. Şöyle bakalım. Evet. Yan tarafında da ne var? Fırını var. E, tencereleri var. Oo, çok güzel. Üst tarafta yine dolabı var. Diğer tarafta da ne var bakalım? Oo, diğer tarafta da mikrodalgası var. Tost makinesi var. Çamaşır makinesi mi? Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi var. Evet. My Little Chef şeklinde istediğimiz setimiz nihayet geldi. Mutlu musun Duru?
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
O zaman açmaya başlayalım. Şuradan çıkaralım fıstığım. Şöyle. Dur, arkadan şeylerini açalım. Buradan da açalım. Açabilir mi fıstığım? Şuradan koparacağız.
Açamadım.
Şuradan. Tamam, yavaş yavaş. Şimdi açabiliriz. Göster bakalım bebeği bize.
Dur.
Ay, bakalım. Tamam. Şimdi gösterebilirsin. Saçlarını mı düzelttin? Duru'cum biz de görmek istiyoruz. Çok sabırsızlanıyoruz bebeği görmek için. Bize döndürür müsün bebeği? Ay, çok beğendim. Çok güzel. Ayakkabıları tam senin istediğin gibi pembiş. Biz açtık, şimdi çıkardık. Diğer eşyaları da açalım mı Duru'cum?
Hı hı.
Tamam.
Ben açayım mı?
Sen açabilir misin?
Evet.
Tamam, hemen açalım o zaman. Onu bir kenara mı koydun? Çıkarabilir misin? Yardımcı olayım mı?
Yok.
Aç bakalım fıstığım.
Bunun da böyle şeyi var.
Evet. Bakalım. Dolabını açabilir misin?
Şöyle bir.
Şöyle mi? Ee, belki de ters çevirmemiz mi? Yok, üzerinden üstünden çıkarmamız gerekiyor.
Evet.
Şu şekilde mi bir tane? Bak şu şekilde. Tamam. Üstünden de bunu açalım. Yavaş yavaş çıkaralım.
Bunu da var bu.
Tamam, onu da alabildik. Bir bakalım mı şöyle? Buzdolabına bakar mısın kızım? İçinde ne var? Evet, alt çekmecesi de açılıyor. Birazcık daha çeker misin çekmecesini? Evet, buraya da malzeme koyabiliriz. Mikrodalgaya sıra gelmişti. Önce bakalım ne varmış. Mikrodalga fırınımız var. Üst dolapları var. Oo, tavuk ısınıyor içinde. Ya da pişiyor.
Yo, düğmeyi basmadık ki.
Bas bakalım çalışsın. Oo, tavuk pişi dursun içinde ama kapısını kapatalım, kapağını kapatalım. Bu, evet, burada malzemelerimiz var.
Şimdi durdu.
Bak.
Bunu çıkartalım.
Aa, buradaki ne?
Dur.
Bulaşık mı? Aa, şimdi Duru, bulaşık makinesi var.
Hı? Şey.
Kirlenen malzemelerimizi hemen buna atarız. Evet Duru, diğer malzemeleri açıyorsun. Bir göster bakalım ekmek kızartma makinesini.
Açalım şunu.
Evet. Sonra içine.
Bakın şöyle oluyor.
Anlat bize kızım, ben bilmiyorum nasıl o.
Bir şey şöyle.
Evet, oğlum diğer taraftan da sesleniyor.
Ay, ekmek.
Ekmek kızartma makinesi var.
Şimdi bu ekmekleri dolaba koyalım.
Yok, önce bir çıkartıyoruz ya, açalım diğerlerinde ne var. Onları da koy kenara güzel kızım.
Bunları buraya koyalım.
Onları da koyabilirsin.
Dur.
Hatta buna baktık artık ya. Bunu da alabiliriz bence. Şöyle, o da burada kalsın mutfak setimizde. Tamam mı? Malzemeleri bence buraya yerleştir. Şimdi fırınımıza bakalım. Buraya yerleştirebilirsin fıstığım.
Dur şu dolaba.
O bulaşık makinesi.
Hı. O, o zaman bu dolap.
O buzdolabı. Asıl malzemeleri buraya yerleştireceğiz bir tane. Bunu açmamız gerekiyor.
Bu malzemeleri bununla mı?
Hı hı. Ama alalım bunu önce. Hatta şurada bak fırın malzemeleri var. Onları da aç bence Duru'cum. Sen açabilir misin? Açabilirsin bak. Tencere, tava. Bir bakabilir miyim ne var?
Yok, açayım.
Bakalım ne varmış.
Ay, ya, yapıştı elime.
Tamam.
Ben yardımcı olayım mı sana? Bu malzemelerimiz çıktı içinden.
Hmm, şöyle yapalım.
Sonrasında fırınızı, fırınımızı göster bakalım. Dur, nasıl bir fırının çıktı?
Şöyle çıktı.
Oo, çok güzel.
Fırını, fırın için neleri koyuyoruz?
Yemek pişirebiliriz onun içinde.
Evet.
Değil mi? Pasta, kek yapabiliriz. Dolabımızda neler var bir tane? Dolabımıza da şu diğer malzemeleri yerleştirebiliriz.
Ben de koyayım mı buna?
Aç bakalım.
Bir şeyler yok, ben koyayım. Bunlar şu şişesine. Ee, bu, bu nereye?
Onlar resimler fıstığım. İstediğin gibi koyabilirsin. Bence bunu buraya koyalım. Yemek pişirelim burada.
Evet ama bu
Çok güzel. Tencere var. Bir de çorba yapalım. Olur mu?
yok. Şimdi yapılmıyor.
Şimdi sonra mı yaparız onu? Bir gün oyun oynarken yaparız o zaman onu.
Evet.
Yerleştiririz bunları, ayarlarız.
Ay bu nasıl oluyor?
Şu an sabit düzgün bir yerde olmadığı için sallanıyor. Onları güzel bir yere yerleştiririz. Olur mu?
Evet.
Tamam.
Bardaklar nereye?
Evet, bizim bu evcilik oyunumuz bitmez herhalde bu gece yatana kadar. E, çünkü kızım çok meraklıydı bu mutfak setine ve gayet de memnun şu anda. İnşallah bir gün beraber evcilik oynarız kızımla. Onu paylaşırız. Onun videosunu da paylaşırız sizlerle. Mutlu kalın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.